Merhaba arkadaşlar, Biyoloji TV'de İnan Hoca ile birliktesiniz. İkinci dönemin birinci yazılıları çok yaklaştı. O nedenle bugün bir konu anlatım videosuyla değil, yazılı hazırlık videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzun PDF'ini yine açıklamalar kısmında bir linkimiz var. Oraya tıklayarak çıkarabilirsiniz. Bir yandan yazılı örneğinin çözümünü dinlerken bir yandan da not alabilirsiniz. Bu da güzel olur diye düşünüyorum. Çok da uzatmadan başlayalım istiyorsanız arkadaşlar. Hazır mıyız? Evet, peki. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. Büyük A, küçük A, büyük B, küçük B, büyük C, küçük C, küçük C, küçük C, büyük D, küçük D genotipli bir canlının oluşturabileceği maksimum gamet çeşidi sayısı kaçtır diyor. Genler bağımsız. Arkadaşlar, genler bağımsızsa canlının oluşturabileceği gamet çeşidi sayısını bir formülle buluyorduk. Formülümüz neydi? 2 üzeri n. Burada 2 üzeri n'de n neydi? Heterozigot karakter sayısı. Bu canlıda kaç karakter var şu an? A, B, C, D. 4 karakter ama kaç tanesi heterozigot? Bakın A karakteri heterozigot, B karakteri heterozigot, C karakteri değil. D karakterimiz yine heterozigot. Dolayısıyla 4 karakterden 3'ü. Yani 2 üzeri 3'ten 8 çeşit gamet oluşturabiliyor sevgili arkadaşlar bu canlı. Hemen gelelim ikinci soruya. İkinci sorumuz bir çok alellik sorusu. Memeli bir hayvan popülasyonunda belirli bir karakterin oluşmasından sorumlu aleller arasındaki baskınlık ilişkisi A1 eşit A2 büyük A3 A4 büyük A4. Arkadaşlar A karakteriyle ilgili bakın 4 tane özellik var. Yani 4 tane alel var A karakterinin oluşmasından sorumlu. O zaman burada çok alellik var. Hemen fenotip çeşidi ve genotip çeşidi sayısını nasıl hesaplıyorduk? Fenotip çeşidi sayısı n'e eşitti. Kaç tane alel varsa o kadar. Burada kaç tane alel var? A1, A2, A3, A4. 4. Ama bakın cevabımız 4 değil. Neden? Çünkü burada bir de eş baskınlık var. Yani A1, A2, A3, A4 fenotiplerinin dışında bir de A1, A2. Çünkü bunlar eş baskın olduğu için A1, A2 şeklinde yeni bir fenotip ortaya çıkıyor. O yüzden eş baskın fenotipleri de eklemem lazım. O nedenle cevabımız 5. Peki genotip çeşidi sayısını nasıl hesaplıyoruz? Formülle neydi formülümüz? N çarpı n artı 1 bölü 2. Alel sayımız 4 olduğuna göre 4 çarpı 5 bölü 2'den 20 bölü 2'den 10. Fenotip çeşidi 10. Fenotip çeşidi 5. Genotip çeşidi 10 arkadaşlar.
Peki. Gelelim üçüncü sorumuza. Bezelyelerde sarı tohum rengi aleli, yeşil tohum rengi aleline, düzgün tohum şekli aleli de buruşuk tohum şekli aleline baskındır. Buna göre her iki karakter bakımından da heterozigot iki bezelyenin çaprazlanması sonucu fenotip ve genotip çeşidi sayısı soruyor arkadaşlar bize. Bakın öncelikle her iki karakter bakımından da bezelyelerimiz heterozigot olduğuna göre bu bezelyelerin genotiplerini yazalım. Büyük S, küçük S, büyük D, küçük D. Diğer bezelyemiz de aynı arkadaşlar. Bakın S ve D karakterleri bakımından heterozigot. Peki bu soruları çözerken kuralımız neydi? İlk neyi yapmamız gerekiyordu çaprazlama sorularında? Çaprazlanacak bireylerdeki her bir karakteri bir köşede kendi arasında çaprazlıyorduk. Önce S karakteri bakımından ikisi de büyük S küçük S mi arkadaşlar? Çarpı büyük S küçük S. Bunu hemen yapalım. Büyük S büyük S, büyük S küçük S, büyük S küçük S, küçük S küçük S. Aynı şekilde D karakterimiz var. Onu da bakın biri büyük D küçük D, diğeri de aynı. Bunu da bir köşede çaprazlayalım. Sonuç ne olacak? Büyük D büyük D, büyük D küçük D, büyük D küçük D, küçük D küçük D. Şimdi A diyor fenotip çeşidi. Arkadaşlar S karakteri bakımından kaç çeşit fenotip oluştu burada? Bakın bunlar genotipler şu an. Buradan büyük S gelir. Buradan küçük S gelmez mi? O zaman S karakteri bakımından 2 çarpı D karakteri bakımından peki şuradan büyük D gelir. Buradan küçük D gelir. 2 ne oldu? 2 çarpı 2 4 çeşit fenotip. Peki genotip çeşidine bakalım. S karakteri yani birinci karakterimiz bakımından büyük S büyük S, büyük S küçük S, küçük S küçük S. 3 çeşit genotip var. D karakteri bakımından büyük D büyük D, büyük D küçük D, küçük D küçük D. Buradan da 3 geliyor, 9. Fenotip çeşidi sayısı 4, genotip çeşidi sayısı 9 oldu sevgili arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuz bir kan grubu sorusu. Aşağıda bir ailedeki anne ve babaya ait kan örnekleri üzerine anti A ve anti B serumlarının damlatılmasıyla oluşan çökelme durumları gösterilmiştir diyor. Soru kökünü okumadan önce arkadaşlar hemen anne ve babamızın kan grubu genotipine bakalım. Anti A damlatmışız. Çökelme yok. Ama anti B damlattığımızda çökelme var. Peki antikor neyle çökelme yapıyor? Antijenle. Antijen de zaten kan grubunu belirliyor al yuvar zarındaki antijen. Dolayısıyla bizim annemiz B antikoru damlattığında annemizin kanında çökelme olduğuna göre annemizde B antijeni var. Yani annemiz B.
Babamız anti A damlattığımda, A antikoru damlattığımda çökelme yapmış. Dolayısıyla babamızda A antijeni var. Peki anti B damlattığımızda çökelme var mı? Yok. O zaman B antijeni yok. Babamızda A grubu. Annenin B, babanın A kan grubundan olduğunu buldum. Ama şimdi diyor ki bu ailenin birinci çocuğu 0. Arkadaşlar ailenin çocuğu 0'sa bunun genotipi 0 0 değil mi? Çekinik çünkü 0. Bu 2 0 nereden geldi? Biri anneden geldi, biri babadan geldi. Bakın ben şu an ne yaptım? Anne ve babanın genotipini kesinleştirdim. Bana neyi soruyor? Doğacak ikinci çocuğun AB kız olma olasılığı. Hemen anne ve babayı çaprazlayalım. Annemiz B0'dı. Değil mi? Şöyle şunu temizleyeyim. Annemiz B0, babamız A0. Çaprazlayalım. AB, B0, A0, 0, 0 değil mi arkadaşlar? AB olma ihtimali 1 bölü 4 değil mi? Ama bir de neyi soruyor bana? Kız. Kız olma ihtimali de 1 bölü 2 değil mi? O zaman cevabımız ne oldu? 1 bölü 8. Evet. Geldik 5. soruya sevgili arkadaşlar. 5. sorumuz bir soy ağacı sorusu ki sınavlarda minimum 2 tane soy ağacı sorusu bekleyin. Bir tanesi X'e bağlı, bir de otozomal kalıtımla ilgili olur arkadaşlar. Genellikle böyle oluyor. X'e bağlı çekinik özelliği fenotipinde gösteren bireyler koyu renkli. Arkadaşlar X'e bağlı çekinik özellik X üzeri küçük a diyebilir miyim? Hemen alttan başlayalım. Bu erkek bireyimiz XY. Çekinik özelliği göstermiş. O zaman küçük a var. Şu erkek bireyimiz XY çekinik özelliği göstermiş. Aynı şekilde şu erkek bireyimiz XY çekinik özelliği göstermiş. 2 numaralı birey XY çekinik özelliği göstermemiş fenotipinde. Demek ki baskın özelliği göstermiş. Büyük A var. Şimdi en alttan başlayalım. En sağ alttaki birey. Y'yi kimden almış? Babadan. Peki X küçük A'yı kimden aldı? Anneden. Annesi XX mi? O zaman bir küçük A var. Erkek çocuğuna vermiş ama özelliği göstermemiş. O zaman büyük A var. Soldaki bireye bakalım arkadaşlar. Erkek bireye. Bu Y'yi kimden aldı? Babadan. X küçük A'yı kimden aldı? Anneden. Anne XX mi? Küçük A olduğu kesin mi? Erkek çocuğuna vermiş ama özelliği de göstermiyor. Demek ki annemiz heterozigot. Peki 3 numaralı bireye bakalım. XX dişi. Babadan büyük A alacağı kesin. Anneden ne alabilir? Anneden ya büyük A alır, X büyük A, X büyük A olur ya da babadan X büyük A alır, anneden X küçük A alır. Bakın iki ihtimal var.
5 numaralı bireye bakalım. XX olduğunu biliyorum. Babadan küçük A almak zorunda. Anneden küçük A almamış zaten. Taralı olurdu öyle olsaydı. Demek ki anneden de büyük A almış. Bakın arkadaşlar, numaralandırılmış bireylerin genotiplerini buldum. 1, 2 ve 5 numaralı bireyler heterozigot, 3 numaralı birey homozigot ya da heterozigot oldu. 4 numaralı bireyimiz de heterozigot. 2 numaralı birey zaten X büyük A'ya. 1, 2, 3, 4, 5 hepsini yazmış olduk. Evet, 6. sorumuz. Renk körü bir kadın ile normal görüşlü bir erkeğin renk körü bir çocuk sahibi olma olasılığı. Arkadaşlar, kadın dişi renk körü mü? Renk körlü X'e bağlı çekinik taşınıyor. X küçük R, X küçük R. Bizim erkek bireyimiz X, Y. Renk körü mü? Hayır değil, normal görüşlü. O zaman baskın gen taşıyor. Çaprazlamayı yapalım. X büyük R, X küçük R, X üzeri küçük R, Y, X üzeri büyük R, X üzeri küçük R, X üzeri küçük R, Y. Arkadaşlar bakın sırayla 4 bireyimiz var. 4 olasılık var. Bakın şu ikisi taşıyıcı dişi. Renk körü değil. Ama bakın şu erkeklerimiz renk körü. Kaç olasılık var burada? 4 olasılık var. 2 tanesi renk körü. 2 bölü 4. Yani cevabımız 1 bölü 2 ya da %50 de diyebilirim. Evet. 7. sorumuz yine bir soy ağacı sorusu. Yukarıdaki soy ağacında otozomal çekinik bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler içi renkli olarak gösterilmiştir diyor arkadaşlar. Peki otozomal çekinik özellik nasıl ortaya çıkıyordu? İki tane çekinik gen yan yana gelmeli değil mi? O zaman bizim taralı bireyimiz içi renkli olan böyle. Peki bu birey iki tane küçük A'nın birini anneden birini babadan almadı mı? Anne ve baba çekinik özelliği gösteriyor mu? Hayır. Demek ki anne ve babada büyük A var değil mi? Baskın gen var. Peki 3 numaralı birey anne ve babayı çaprazlarsak 3 numaralı birey özelliği göstermemiş ama dikkat et, küçük A küçük A olmadığı kesin. O zaman 1 ve 2'yi çaprazladığımızda 3 numaralı birey ya büyük A büyük A'dır ya da büyük A küçük A'dır. Peki 5 numaralı birey özelliği göstermiyor. Baskın gen var. Baskın özelliği göstermiş. Anneden çekinik aldığı kesin. Büyük A küçük A. Peki 4 numaralı birey 5 numaralı bireye büyük A vermiş. Kendisi de özelliği göstermiyor ama bakın büyük A büyük A da olabilir. Büyük A küçük A da olabilir. Bununla ilgili net bir bilgimiz yok. Bana ne diyor? Bu özellik bakımından heterozigot genotipli olduğu kesin olanları soruyor arkadaşlar. O yüzden ne yazmam lazım? 1, 2 ve 5. 3 ve 4 de heterozigot olabilir ama homozigot olma ihtimali de var.
Peki sevgili arkadaşlar, son sorumuza geldik. Eşeyli üremede genetik varyasyonlara neden olan olaylar hangileridir? 1. Mayoz bölünme sırasında, mayozda diyeyim kısaca, mayozda crossing over gerçekleşmesi. Değil mi? Başka bir olay, yine mayozda homolog kromozomların birbirinden rastgele ayrılması, ekvator plana rastgele dizilmesi ve birbirinden rastgele ayrılması. Yine arkadaşlar mayozda, mayoz 2'de, anafaz 2'de özdeş olmayan kardeş kromatitlerin yine birbirinden rastgele ayrılması. Arkadaşlar neden özdeş olmayan dedim acaba? Çünkü bakın bu iki kardeş kromatit birbirinden nasıl ayrılırsa ayrılsın, bu genetik kopya zaten bunlar, genetik çeşitlilik yaratmaz ki. Ama eğer bu iki kardeş kromatit crossover sonucunda genetik yapısı değiştiyse bunlardan birinin, bu ikisinin hangi hücreye böyle mi gidecek, böyle mi gidecek, bu çeşitlilik yaratır. O yüzden bakın özdeş olmayan kardeş kromatitlerin birbirinden ayrılması yazdım. Yine eşeyli üremede yumurta hücresinin, yumurtanın rastgele bir sperm tarafından döllenmesi. Arkadaşlar bakın yumurta yumurta kanalına atıldı. Hangi sperm tarafından döllenecek? Dölleneceği sperme bağlı olarak oluşan yavrunun cinsiyeti, kan grubu, genetik özellikleri hepsi değişiyor. O yüzden bunu da yazdım. Başka bir de ne yazabilirim arkadaşlar? Tabii ki mutasyonlar değil mi? Mutasyonlar ister eşeyli ister eşeysiz olsun. Her türlü üreme çeşidinde mutasyon dediğimizde genetik yapı değişir. Genetik varyasyonlar açığa çıkar. Evet sevgili arkadaşlar, soru çözümümüz burada bitti. Yazılı videomuzu tamamlamış olduk. Kısa bir hatırlatma ile bitireyim her zaman yaptığım gibi. Lütfen kanalımıza abone olarak izleyin. Neden? Çünkü yazılı videolarımızı izleyen arkadaşlarımızın neredeyse %90'ı kanala abone olmadan bir izleme gerçekleştiriyorlar. Ancak kanaldaki bundan sonra yapacağımız yazılı çalışmaları, konu anlatım videoları, soru çözümleri, bunları takip edebilmeniz için arkadaşlar abone olmanız önemli. Bildirimlerinizi de açarsanız kanalımıza yeni videolar yüklendikçe hemen size bildirim ulaşacak ve istediğiniz zaman bu videoları izleyebileceksiniz. Aynı zamanda sizden ricam Instagram adresimiz de Biyoloji TV. Oradan da takibi alın. Çünkü biz videolarımız yayınlanır yayınlanmaz hemen Instagram adresimizden kapaklarımızı paylaşıyoruz ki abonelerimiz videolarımızın yayınlandığını Anlayabilsinler. Onları haberdar etmek amacıyla böyle bir bildirimde de bulunuyoruz. O nedenle hem YouTube'dan hem de Instagram'dan Biyoloji TV'yi takip etmeyi unutmayın. Sınavda başarılar diliyorum. Umarım 100 alacağınız bir sınav olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.